Okul sporları 2022-2023 yılı faaliyet programında yer alan Minikler Küçükler Yıldızlar Artistik Cimnastik AB Kız Erkek İl Şampiyonası müsabakaları sona erdi. Çok amaçlı spor merkezi jimnastik salonunda 14 takımdan 79 sporcunun katıldığı müsabakaların ardından ödül töreni gerçekleşti. Ödül töreninde ailelere seslenen Gençlik ve Spor İl Müdürü Abdülsamet Eren, "Çocuklarımızı mutlaka bize getirin, 12 ay boyunca spor yaptıralım" dedi ve turnuvada emeği geçenlere teşekkür etti.
Arkadaşlarım, herkese saygılar sunuyorum. Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü olarak birçok organizasyonu ve turnuvayı gerçekleştiriyoruz. Tabii bunları yaparken evlatlarımızla birlikte yapıyoruz. Buralara kadar getiriyorsunuz. Öğretmenlerimizin çok büyük emeği var. Okul idarecilerimizin çok büyük emeği var. Ama çok doğru bir iş yapıyoruz. Bu çocuklarımızı sadece bu dönemlerde antrene etmeyin. Benim sizden naçizane tavsiyem, Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nün olur, özel kurslar olur. 12 ay boyunca bu çocuklarımıza mutlaka sportif ya sosyal olarak turnuvalara getirin. Buralarda kurslara getirin. Bizim kapılarımızı çalın. 12 ay boyunca bunlara antrenman yaptıralım. Hakikaten uzman kadromuzla, yeni tesisimizle ve hafta sonu açtığımız yeni stadyum ve spor kompleksinde 10 tane de spor salonumuz açıldı. Buralarda çok ciddi anlamda güzel antrenman yerleri var. Bu çocuklarımızı bize teslim edin. Hep birlikte onların hem bilişsel hem sosyal hem de fiziksel gelişimlerine katkı sunalım. Bir kez daha emek veren tüm arkadaşlarıma saygılar sunuyorum. Herkese başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sağ olun.